Kıymetli arkadaşlar, Şeyh Sait meselesini aslında iki cümleyle anlayabiliriz. Şeyh Sait isminden de anlaşılacağı üzere Nakşi yolunun Halidi kolundan tasavvuf erbabı bir kimsedir. Zamanın şeyhlerindendir. Ve hayatı boyunca şeriat üzere yaşamıştır. Çünkü yaşadığı dönemde Osmanlı Devleti vardır ve Osmanlı Devleti bir İslam devletidir. İslami hükümlerle halkını yöneten bir devlettir. Devamında Selçuklu'ya da bakıldığı zaman da diğer devletlere de bakıldığı zaman da Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kadar şeriatı Muhammedi ile gelmiş, onu tanımış, onu benimsemiş, iman etmiş ve hayatını bu şekilde yaşamış bir insandır. Ve rejim değişince, yani şeriat lağvedilince, hilafet kaldırılınca bunu kabul etmemiş ve kıyama kalkmış bir kimsedir. Ve vermiş olduğu bu mücadele neticesinde de idam edilmiş olan bir kimsedir. Müslümanlar için, İslam için mücadele eden bir şehittir, bir kahramandır. Gayrimüslimler için, İslam'ın dışındaki insanlar için nasıl değerlendirdikleri, ne dedikleri çok da bizim için önemli değildir. Zaten bunu kendisi de İstiklal Mahkemesi'nde, Diyarbakır İstiklal Mahkemesi'nde ne yapmıştır? İfadeye getirmiştir. Demiştir ki, siz şeriatı Muhammediye'yi lağvettiğiniz için, kaldırdığınız için size itaatimiz vacip olmaktan çıktı, isyanımız vacip olmuştur diye kendi ifadesinde de bu zaten var. Hatta idam edilirken de vermiş olduğu mücadelem, yani muhakkak ki mücadelem Allah'ın rızası ve dini mübini İslam içindir diyerek de hayatını bize iki kelimeyle özetlemiş. Rabbim kendisine rahmet eylesin.